Selam. Size kahvaltıda yiyebileceğiniz üç malzemeli avokadolu bir tarif vereceğim. İhtiyacımız olan malzemeler ekmek, yumurta ve avokado. Öncelikle avokado seçerken dikkat etmemiz gereken şeyler avokadonun olgunlaşmış olması gerekiyor. Bunu anlamak için de avokadoyu alırken avokadoya bastırdığınızda eğer yumuşaksa avokado olgunlaşmış demektir. Daha sonra avokadoyu bıçak yardımıyla ikiye kesiyoruz. Kestiğimiz avokadoyu çıkarmak için ters yönlerde çeviriyoruz. Daha sonra içinden kocaman bir çekirdek çıkıyor. Bu çekirdeği dilerseniz çöpe atabilirsiniz, dilerseniz de ekebilirsiniz. Ektiğinizde avokado ağacı olacak fakat avokado vermediği için sadece ağaç halinde kalacak. Daha sonra avokadonun çekirdeğini ve avokadoyu çıkarmak için bir kaşığa ihtiyacımız olacak. Kaşık yardımıyla avokadonun üstünden bastırdığımızda çekirdeği zaten çıkmış olacak kolay bir şekilde. Daha sonra aynı işlemi avokado için yapacağız. Avokadonun en köşesinden kaşığınızı içeri soktuğunuzda avokadoyu rahat bir şekilde çıkartacaksınız. En başından sokuyoruz ve tam tur dönecek şekilde kaşığımızı avokadonun içinde döndürüyoruz. Bu sayede avokadomuz zarar almadan ve içinde kalmadan rahat bir şekilde çıkmış olacak. Gördüğünüz gibi tek bir hamlede avokadoyu içinden çıkarttım. Daha sonra avokadomuzu tabağa alıyoruz ve bir çatala ihtiyaç duyuyoruz. Çatal yardımı ile avokadoyu tabakta istediğimiz kıvamı alıncaya kadar eziyoruz. Bu işlem biraz uzun sürebilir fakat toplamda bu kahvaltılığı yapmak için beş dakikanızı alacak diyebilirim. Bu işlemi yaparken tencerede de suyumuzu kaynatmayı unutmayalım. Çünkü avokadonun üstü için poşe yumurta yapacağız ve bunun için de kaynamış bir suya ihtiyacımız olacak. Daha sonra e, avokadoyu iyice ezdikten sonra istediğimiz bir ekmeğin üstüne süreceğiz. Ben tost ekmeği kullandım. Siz isterseniz e, diyet yapıyorsanız tahıllı ekmek ya da daha sağlıklı bir şey istiyorsanız kalorisi az olan bir şey. Ona göre istediğiniz ekmeğin üzerine sürebilirsiniz. Burada önemli olan avokadonun kıvamı ve ekmeğe tam olarak sürülmüş olması. Gördüğünüz gibi ben tamamen ekmeğin üzerine yayıyorum.
Normalde bu işlem daha hızlı sürüyor fakat ben size göstermek için biraz daha yavaş şekilde ve daha detaylı olarak yapma gereği duydum. Bu işlem bittikten sonra tenceremize gidiyoruz. Suyumuz kaynamış oluyor. İsterseniz suya suyun içine sirke dökerseniz ve girdap şekli yaparsanız yumurtanızın daha rahat toparlanmasını sağlayabilirsiniz. Ben buna ihtiyaç duymadığım için bunların hiçbirini yapmadım. Sadece size göstermek için bir kasenin içine kırdım yumurtayı ve bu şekilde suya attım. İsterseniz bu şekilde yapabilirsiniz, isterseniz kaşıkla bırakabilirsiniz, isterseniz kepçeyle bırakabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Ya da direkt olarak suyun içine yumurtayı kırabilirsiniz. Poşe yumurtanın suda pişme derecesi, yani benim yaptığım dakika üç dakika. üç dakikada yeterli oluyor. Yanında kalan beyaz kısımları kaşık yardımıyla uzaklaştırabilirsiniz. Bu sayede yumurtanızın daha güzel görünmesini ve yumurtanızı daha kontrol edebilmenizi sağlayacak. Çünkü suya yumurtayı kırdığınızda su bulanıklaşıyor ve görmeniz zor oluyor. Bu süreçte yumurtanızı yaparken isterseniz dakika tutun, isterseniz kontrollü bir şekilde onu izleyin. Bilemiyorum, size kalmış. Daha sonra kevgir yardımıyla pişmiş yumurtamızı hazırladığımız ekmek ve avokadonun üzerine yerleştireceğiz. Yumurtayı sudan alırken kevgir yardımıyla alın ve iyice suyunu süzmüş olduğunuzdan emin olun. Daha sonra onu üstüne koyuyoruz ve istediğimiz baharatlarla damak zevkimize göre süslüyoruz. Ben pul biber kullandım. Yağ da dökebilirsiniz. Fakat ben daha sağlıklı olması açısından yağ dökmedim. Sadece pul biberle süsledim. Siz de isterseniz yağ dökebilir, isterseniz pul biber koyabilir ya da damak zevkinize göre neyi arzu ediyorsanız o an onu koyabilirsiniz. Yemeğimiz hazır hale geliyor. Sizin için kesiyorum. İçinin kıvamının nasıl olduğunu görmeniz için ve daha güzel gözükmesi için. İçi akışkan bir kıvamda, tadı da bir o kadar güzeldi. Afiyet olsun.